bin dokuz yüz seksen altı yılında inşaat sektörüne atılan Cemal Kamar, iki bin yedi yılında Kamaroğlu İnşaat olarak Antalya Aksu'da hizmetlerine başladı. Yapsat müteahhitlik olarak hizmet veren firma, binanın temelinden başlayıp bitimine kadar her şeyini tam bir şekilde teslim ediyor. Bugüne kadar toplam otuz beş bina yapan Kamaroğlu İnşaat, kaliteden asla ödün vermeden en sağlam malzemeleri kullanıyor.